Herkese merhabalar. Bugün bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Yakın bir zamanda öğrencilerimiz karne alacaklar. Bu video biraz onları ilgilendiriyor. Biraz da bunların velilerini ilgilendiriyor. Karne alacak öğrencilerimizin ve bunların velilerinin karneleri aldıkları zaman karşılarına çıkabileceği bir ayrıntı var. Bununla ilgili konuşacağız. Şök. Karnenizi aldığınız zaman altına şöyle bir ibareyle karşılaşabilirsiniz. Şök kararıyla kaldı veya şök kararıyla geçti. Peki hocam nedir bu şök? Bu şök arkadaşlar bir kısaltma aslında. Bu şube öğretmen kurul kararı demek. Normalde yılda iki defa yapılan, yani birinci dönemin başında ve ikinci dönemin sonunda yapılan bir toplantı. Birinci dönemin başında yapılırken ihtiyaçlar, eksikler veya öğrencilere özel alınacak kararlar, beslenme kararı vesaire gibi birçok şeyi ihtiva ediyor, barındırıyor. Yıl sonunda da yapılır bu ve bu bir değerlendirme toplantısıdır aslında. Şube Öğretmenler Kurulu kararı müdür veya müdür yardımcısının başkanlığında, yani müdürün görevlendireceği herhangi bir müdür yardımcısının başkanlığında yapılan o şubelerin öğretmenleriyle veya öğrenci istenildiğinde öğrenci temsilcisi veya bir veli temsilcisinin de katılabileceği bir toplantıdır. Burada belli şartları taşımayan öğrencilerle ilgili karar alınır. Bu aslında işte bahsettiğimiz şube öğretmen kararıdır. Yani geçti mi, kaldı mı bununla ilgili bir karar verilir. Bunlarla ilgili birkaç madde var. Bunları karşılayamayan öğrenciler değerlendirilir ve bunların karnelerinde şök kararıyla geçti veya şök kararıyla kaldı gibi ifadeler yer alır. Hangi durumlarda öğrenciler şöke kalır? Bununla ilgili bilgi verelim. Şök 1, sürekli devamsız öğrenciler. İki dönem boyunca hiçbir şekilde derse, sınava girmemiş, hiç okula gelmemiş öğrenciler sürekli devamsız sayılır. Hiç okula gelip hiçbir sınava da girmemişse bu öğrenciler aslında şök kararları içerisinde yer almaz. Direkt sınıf tekrarına kalan öğrencilerdir. Şök 2, herhangi bir dersten yıl sonu itibariyle 50'den az puanı olan öğrenciler şök 2'ye kalırlar ve bunlar da şök kararıyla ancak geçebilirler. Şök 3, 20 gün ve üzeri devamsızlığı olan, özürsüz devamsızlığı olan öğrencilerin kaldığı şök kararıdır. Şök 4, öğrencinin herhangi bir dersiyle ilgili not girilmemişse bunlarla ilgilidir. Çocuk mazeretsiz gelmediği süreler içerisinde de gerçekleşebilir. Bu eksik notlar tamamlandığı zaman bu şök kararı içerisinden bu çocuklar çıkartılır. Şök 5, Türkçe dersi 70'ten az olan öğrenciler. Eğer Türkçe dersiniz 70'ten azsa, dersleriniz çok başarılı dahi olsa şök kararıyla geçmek durumunda kalacaksınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Son gelişen yönetmelikle beraber 70'ten az olamaz Türkçe notunuz sevgili öğrenciler. Bu kurul kararı eğer sizin geçmenize karar verirse geçersiniz. Geçmenize değil de kalmanıza karar verirse kalırsınız. Peki oylama nasıl olur?
Salt çoğunluğu, yani çoğunluk kimdeyse toplantıya katılanlar içerisinde onların kararına uyulur. Eğer eşitlik durumunda kurul başkanının vereceği oy ağırlıklı sayılır ve onun kararına göre karar alınır. Yani Şök kararıyla geçmişseniz siz bu toplantıdan geçme kararı almışsınız diyebiliriz. Şunu da belirtelim. Şök kararı ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında yer alan bir karardır. İlkokulda veya ana sınıfında Şök kararı diye bir mesele yoktur. Şöke kalan öğrenci belge alabilir mi? Bazı durumlarda alamaz, bazı durumlarda alabilir. Örneğin 45'ten aşağı notu olduğu için eğer şöke kalmışsa alamaz. Ama devamsızlık sebebiyle 20 gün aşan devamsızlık sebebiyle şöke kalmışsa ve şök kararıyla geçtikten sonra belgesini alabilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Bunu da belirtmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.